Arkadaşlar, bugün sizlere Brawl Stars'ın hilesini indirmeyi anlatacağım. Lütfen yorumlara bir dahaki videomun konusunu yazın. Hiç konu bulamıyorum. O yüzden bayağıdır video çekmiyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şuradan videoya geçelim. Oyun indir Club sitesine giriyoruz. Şuraya Brawl Stars yazıyoruz. Böyle bir yer gelir. Şuna basın. Aşağı doğru gidin. Burada özel sunucuya basarsanız, onu hiç indirmedim, bilmiyorum. Null Brawl hileli yazıyor, ona girin. Aşağıdan download'a basın. Şuradan da indire bastınız mı iner. Ben indirdiğim için indirmiyorum. Şuradan cihazınızın dosyalarına girin. İndirilenlere basın. Şurada en başta Brawl Stars Nulls diyor. Buradan da yükleye bastınız mı iner. Görüşmek üzere. Bay bay.